Şerefsizim. Kız gibi be. Ulan ben bununla evlenirim kardeşim. Bu ne güzellik. Anahtar.
Buyur kardeşim, konuştuğumuz gibi. Bütün işlemler tamam.
Ha kardeşim ha. Vay anasını be. Ulan babam yaşında.
Nasıl kakaladık ama enayiyi?
Ulan var ya biz de keriz gibi İstanbul'un en tehlikeli adamının arabasını çalmışız be.
Ya gebertirdi bizi. İyi oldu sattığımız. Bir taşla iki kuş vurmak diye buna derler. Hem belayı saldık hem de cebimize paraları koyduk.
Hadi toplayalım.
Hadi bakalım.
Nasıl?
Bence bu araba genç işi.
Sana soran oldu.
On numara beş yıldız dedeciğim.
Bu araba süper, ben de süperim.
Süper dedem benim.
Hadi bakalım, buyurun arabaya. Buyurun efendim. Yalnız tek kapı olduğu için böyle bineceğiz.
Mersi.
Sen ne bakıyorsun?
Tamam babacığım, bakmayayım o zaman. E size iyi gezmeler. Ne diyeyim ben?
Şap, bassana gaza Şevket. Bas yürü. Biz büyük bir aileyiz.
Patron, arabayı bulduk. Takipteyiz. Tamam patron.
Şimdi bak, çok büyük bir operasyon yapacağız oğlum. Sağlam iki tane adam ayarla. Nereye gideceğimizi sonra söyleyeceğim. Hadi şimdi git hazırlık yap.
Sen merak etme abi.
Aslanım benim, hadi.
Ne oldu? Ne oluyor be? Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyor bunlar ya?
Allah Allah!
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsunuz abi? Ne oluyor ya?
Dede!
Beyefendi, neredesiniz? Ben şöyle konuşacağım size. Bakın para hiç önemli değil. Yani siz bizi bırakın. Ne kadar istiyorsanız veririm. Tamam mı?
Ya burası ne kadar ürkütücü bir yer be kardeşim ya.
Ulan sen benim evimin önünden arabamı nasıl çalarsın ha? Eceline mi susadın ulan? İstanbul'da adımı duyan yolunu değiştiriyor. Sen kim oluyorsun da benim arabamı çalıyorsun? Kimin adına çalışıyorsun sen? Ha?
Abi ben kimsenin adına çalışmıyorum ya. Ben Ekrem Bey için çalışıyorum, onun şoförüyüm. Allah kimse için çalıştığım yok abi.
Ekrem de kim? Adresini ver çabuk bana.
Abi zaten getirdik ya. Sen paketledin adamı koydun oraya. Adrese gerek yok, burada işte Ekrem Bey.
Ulan onun her tarafı Ekrem olsa ne yazar lan? Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Estağfurullah abi, ne dalgası ya? Dalga geçecek durumda mıyım ben şu an?
Ulan sen benim arabamı niye çalıyorsun ha? Maksadın ne?
Abi biz araba maraba çalmadık, biz arabayı satın aldık ya.
Ne satın alması ulan? Adı. O araba benim.
Biz gerçekten bu arabayı satın aldık abi, ne olur vurma. Bak Ekrem Bey'le konuşup mevzuyu bağlayabilirim abi. Çok parası var. Gerçekten zengin birisi. Gerekirse o arabadan size iki tane alır verir. Dünya malı için birbirimizi yormayalım ya.
Ulan şerefsiz. Biz neyin peşindeyiz? Sen neden bahsediyorsun? İki tane değil, yirmi tane alsan ne olur ha? Ulan niye çaldın arabamı? Oh. Maksadın ne?
Abi biz araba falan çalmadık. Vallahi ciddi bir yanlış anlaşılma var. Bu arada hatırlatayım. Ekrem Bey'in damadı başkomiserdir. Kendisi piyasada da tanınır. Bilginiz olsun. Ünsal komiser.
Ulan sen bize kolpa mı çekiyorsun? Sansar.
Yok abi estağfurullah ya. Vallahi dolgu gitti ya. Abicim nasıl vuruyorsunuz böyle, insan mı dövülür Allah'ını seversen ya? Böyle yapacaksanız ben gidiyorum. Yok yani olmaz, böyle bir şey var mı ya? Abim bir dakika abi, sakin ol. Benim dişçi fobim var.
Ulan senin bütün boşluklarını ben dolduracağım. Sonra da seni denize atacağım. Maksadın ne lan senin? Yorma beni.
Abi tamam tamam. Tamam abi tamam. Tamam konuşacağım sakin.
Hah şöyle hizaya gel. Öt bakayım bülbülüm.
Abi aslında ötecek bir şey de yok. Gerçekten burada bir, bir şey var belli ki. Tamam hırsızlık olayı var tamam belli. Ama biz satın aldık bu arabayı. Şimdi ben bu işlerden anlayan bir kardeşim var, yakın arkadaşım. Ona bir haber vereyim kertenkele. O
Ne? Kertenkele mi? Vay. Tahmin etmeliydim. Ulan belliydi bu. Zaten senin buna müsait değil. Vay. Ulan seni. Demek kertenkele çaldı arabamı.
Abi yok kertenkele çalmadı, yanlış anladınız. Ben kertenkele bilir diye bu mevzuları söylemeye çalıştım, anladın mı?
Ulan kertenkele. Bu senin son hırsızın olacak. Bu sefer sert kayaya çarptı. Ara şu gelsin kurtarsın hepinizi. Bana sakın telefonu yok deyip danslar etme ha. Şerefsizim. Senin üstüne benzin döker şuracıkta yakarım.
Tamam abi. Alo kardeşim. Kardeşim bu araba çalıntı çıktı.
Ne diyorsun sen Şevket? Ne çalıntı arabası lan?
Gel kurtar bizi, gözünü seveyim.
Şevket senin ben var ya.
Adresi veriyorum yazsana.
Tamam, tamam lan geliyorum kapat.
Vallahi bu sefer bir suçum yok ya. Tamam.